Biberi yerken, acı biberi yerken, dudağımız buruştuğu, gözümüz yaşardığı halde, harika olmuş deyip çatalı öbür bibere batırıp, zevkle bir biber daha yediğimiz gibi, dertlerin üstüne dertlerle giden Halid bin Velid gibi, herhangi bir mümin gibi olma zevkini boşuna kaçırıyoruz biz. Çıldırsak da, bağırsak da, gazel söylesek de bu dertler gelecek. Kurtuluş yok bunlardan. Biz bu dertleri karşılama tarzımıza göre kul olacağız Allah'a. Vay be, vay be demekle inna lillah ve inna ileyhi raciun deyip kendini Allah'ın rahmet kucağına atmaktan aynı olur mu hiç? Hiç bunlar birbirine benzer şeyler mi? İşte inna lillahi ve inna ileyhi raciunu bu haleti ruhiye ile, bu şuurla sarılan mümin, filan yerdeki bir afeti bile inna lillahi ve inna ileyhi raciun diye karşılayan, filan yerde şöyle olmuş, olur tabi, orası da Allah'ın, orada da Allah'ın hükmü geçiyor. Zaten biz Allah'a Allah'tan geldiydik, Allah'a gideceğiz ya, ne var burada? Bir ters gidiş yok, normaldir bu diyeceğiz. Böyle dediğimiz zaman ulaike aleyhim salavatun min rabbihim ve rahmetun. Böyle diyenlere Rablerinden rahmetler yağar. Çıldırmaz o. O rahmetin içindedir. Allah onu kurtarır. O da ağlar. Ama haline ağlar. İsyan etmek için ağlamaz. Bu şuur, bu şuur kaybettiğimiz Mescid-i Aksa'mız gibi kaybettiğimiz kalitemizdir aslında bizim. Sadece Mescid-i Aksa'yı esir etmedik Yahudilere biz. Kapitalist, liberal, dünyacı, paracı, çevreci, medyacı, fasit, fasık çevrenin etkisine kurban ettiğimiz şu Kur'an seviyemizi biz kaybettik.